Çözümlerini yapalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki uygulamalardan hangisi akarsu ve nehir ekosistemlerinin doğal yapısına ve işleyişine zarar verecek bir etki oluşturmaz? Yani diyor ki çevreyi kirletmeyeceğimiz veya çevreye herhangi bir ekstradan akışına müdahale etmeyeceğimiz bir uygulamadır diyor. Şimdi sadece işgalci türlerle beslenen avcı türlerin besin ağına katılması. Normalde aslında ekosisteme müdahale edilmesi iyi bir şey değildir. Ama burada diyor ki işgalci türler. Mesela balon balıkları var. İşte nedir? Akdeniz'in ya da Ege'nin doğal ekosisteminde bulunmayan Kızıldeniz'den gelmiş işgalci türlerdir. Ne yapıyor bunlar? O bölgedeki canlılık faaliyetlerini tamamen ortadan kaldırıyor. Yani iyi bir şey değil aslında işgalci türlerin gelmesi. Sadece işgalci türlerle beslenen avcı türlerin besin ağına katılması, evet aslında yüzde yüz istenilen bir şey değil ekosisteme dışarıdan müdahale etmek. Ama zaten ekosistemin akışını bozan bir canlıyı ortadan kaldıran avcı türleri ilave ediyorsak ve sadece o canlıları yok ediyorsa bu ne yapacaktır? Ekosistemin işlevine zarar vermeyecektir. Yani cevabımız muhtemelen Adana ama diğerlerine de bakalım. Hidroelektrik santrallerinde su yataklarının değiştirilmesi. Şimdi nehrin veya herhangi bir akarsuyun yatağını değiştirmek belli bölgelerin kuraklaşmasına ya da su altında kalmasına yol açacağı için o bölgedeki canlılığa zarar verecektir. Bu olmaz. Baraj yapımı ile suyun belirli alanlarda toplanması. Bu da ne yapacaktır? Barajın alt taraflarında kalan, alt bölgelerde, alt kotta kalan bölgelerdeki su seviyesini düşürecektir veya su kıtlığına yol açacaktır. Ekosistemi olumsuz etkiler. Tarımda ilaçlama ve aşırı gübreleme yapılması. Burada da ilaçlar ve gübreler e, suya karışacağından dolayı hem nehirdeki hem de göllerdeki canlılığa zarar verir. Bakır ve e, altın madenlerinin atıklarının doğaya bırakılması. En basitinden işte Bergama'da altın madenlerinde siyanür kullanıldığından dolayı o bölgenin halkı ne yapıyor? Buna itiraz ediyor. Dolayısıyla bakır, altın veya herhangi bir madenin atıklarının doğaya olduğu şekliyle bırakılması yine e, canlılık için, ekosistem için problem oluşturacaktır. Burada cevabımız Adana'ydı. Diğer sorumuz, bir bitkinin tam parazit olduğunu aşağıdakilerden hangisi kanıtlar? Şimdi tam parazit ile yarı parazit arasındaki temel fark şudur. Eğer bir bitki fotosentez yapıyor ama üzerinde yaşadığı bitkiden su ve mineral maddelerini alıyorsa bu bitkilere yarı parazit ismi verilir. Fakat eğer fotosentezi hiç yapmıyorsa, üzerinde yaşadığı bitkiden suyu, mineralleri ve organik besinlerin tamamını alıyorsa bunlar tam parazittir. Mesela canavar otu dediğimiz bir bitki kendi kök sistemi yoktur. Başka bir bitkinin üzerinde yaşar ve ondan beslenir.
Emeçlerinin olması. Bu yarı parazit bitkilerde de vardır. Üzerinde yaşadığı bitkinin odun borularından su ve mineral alması. Bunu yarı parazitlerde yapar. Bitki olduğu halde kloroplast taşımaması. He, bu nedir? İşte bu fotosentez yapmadığını ifade eder ve bir bitki eğer kloroplast taşımıyorsa tam parazit olarak besleniyordur. Cevabımız Ceyhan. Diğerlerine de bakalım. Fotosentez için gerekli karbondioksidi atmosferden alması zaten bu durumda fotosentez yapıyordur. Tam parazit değildir. En kötü ihtimal ya yarı parazittir ya da böcekçil bir bitkidir. Böcek yakalamayı sağlayan adaptasyonlara sahip olması. Böcekçil bitkiler de fotosentez yapar. Sadece amino asit ihtiyaçlarını yakaladıkları böceklerden karşılar. Dolayısıyla E'de olamaz. Cevabımız Ceyhan. Bir diğer sorumuz. Ökaryot hücrelere özgü verilen dört organelden hangileri hem bitkide hem hayvanda hem de mantarda ortak olarak bulunabilir diyor. Bir kere lökoplast nişasta depo eder ve dolayısıyla bu sadece kimde vardır? Bitkisel hücrelerde vardır. Bir diğeri lizozom. Genel özellik olarak kimde vardır? Hayvanlar alemindeki canlılarda vardır. Ha, bitkilerde olanları var mı? İlkel bazı bitkilerde görülebilir veya mantarların bazılarında görülebilir ama genelleyemeyiz bunu. Mitokondri ise canlı olan ve aynı zamanda ökaryot olan hücrelerde ortak olarak vardır. Ama istisna olarak örneğin alyuvar hücresinde yoktur. Tamam ama bunu genelleyemeyiz. Sentrozom yine kimde vardır? Bu da hayvansal hücrelerde vardır. Dolayısıyla burada hem bitkide hem hayvanda hem mantarda ortak olarak sadece mitokondri bulunur. Cevabımız Bursa. Bir diğeri. Canlılarda gerçekleşen olaylarından hangileri çok hücreli ve ototrof canlıların hiçbirinde gözlenmez? Ototrof ne demek? Ototrof en basit tabiriyle üretici demek. Üreticilerin kendi içinde iki çeşidi vardı. Bunlardan birisi fotosentez, diğeri de hangisidir? Kemosentez. Fakat bize burada ne diyor? Çok hücreli ototrof diyor. O zaman kemosentezin üzerini çizeriz. Çünkü hem çok hücreli olup hem de ototrof olan kim vardır? Burada bitkiler vardır. Değil mi? Yani bitkilerle alakalı araştırma yapacağız. Hangisi diyor ki çok hücreli ototrof canlıların hiçbirinde gözlenmez? bir. Suyu elektron ve proton kaynağı olarak kullanma. Evet, bu fotosentez olayı sırasında kullanılır. İnorganik maddelerin oksidasyonu ile, oksidasyon kemosentez demektir. Direkt, direkt eleyebiliriz. Geri kalanını okumaya gerek yok bile. Bitkiler kemosentez yapmazlar. Çünkü inorganik madde oksidasyonu kimde? Örneğin azot döngüsündeki nitrifikasyon bakterilerinde görülebilen bir hadise. üç. Hazır amino asit alma. Şimdi normalde bitkiler amino asitlerini kendileri üretirler. Ama kim var bu grupta? Mesela böcekçil bitkiler var. Fotosentez yapıyorlar. Ama yakaladıkları böceklerden de ne yaparlar? Hazır amino asit alabilirler. Yani bu da görülebilir. Biz hiçbirinde gözlenmeze bakıyorduk.
Fagositoz ile aldığı polimeri sindirim kofulunda parçalama. Bu da örneğin amipte görülebilir. Bitkiler fagositoz yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Niye? Çünkü hücre çeperleri var. Dolayısıyla dördü de bitkiler gerçekleştiremez. Biz görülür mü görülemezi mi arıyorduk? Görülemezi. Dolayısıyla cevabımız iki ve dört C seçeneği. Bir diğer sorumuz. Hayvanlar alemindeki canlıların aşağıdaki özelliklerinden hangisi canlının şubesiyle ilgili kesin bilgi vermez? Eğer sırtta on, e, sinir şeridi varsa bu canlı omurgalı bir hayvandır. Omurgalı hayvanlar şubesindedir. Açık kan dolaşımına sahipse hayvanlar alemindedir ve aynı zamanda omurgalıların tamamı kapalı kan dolaşımına sahiptir. Örneğin bu bir böcek olabilir. E, böcekler de omurgasız hayvanlar şubesindedir. Böbrek bulundurma sadece ve sadece omurgalı hayvanlarda görülen bir özelliktir. Omurgalı hayvanların dışında herhangi bir canlı grubunda böbrek bulunmaz. Kemik ve kıkırdak yapılı iç iskelete sahipse eğer yine omurgalı hayvanlardadır. Fakat bilateral, yani sağ ve sol tarafı canlının simetrik olması durumu. E şimdi bu böcekte de vardır. Çünkü böceğin de sağı solu simetriktir. Ama örneğin insanda da vardır. E biri omurgasız, biri omurgalı. Demek ki bilateral simetri bize canlının yaşadığı, pardon, bağlı bulunduğu şube hakkında bilgi vermez. Cevabımız Edirne. Bir diğer sorumuz, Mendel genetiğinin temel ilkeleriyle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi Mendel genetiği bir de modern genetik diye ikiye ayrılabilir. Mendel neyi savunuyor? Bir tane baskın, bir tane çekinik gen vardır diyor Mendel. İkincisi genotip oluşumundan bahsediyor. Sonra fenotip oluşumundan bahsediyor ve e, Mendel şunlardan da haberdar değil o günün durumunda. Mesela bağlı genleri bilmez. Crossing over'ı bilmez. Çok alelliği bilmez. Eş baskınlığı bilmez. Kan gruplarını bilmez. Yani Mendel genetiğinde bunlar yoktur. Mendel genetiğinde ne var? Basit düzeyde baskın gen var, çekinik gen var, bitti. Bu kadar. Şimdi diyor ki bir canlıda her karakterin kalıtımını belirleyen iki tane faktör bulunur. Evet, bu Mendel genetiği için de doğrudur. İki, bir özelliğin fenotipe yansıyıp yansımamasını sadece çevre koşulları belirler. Bu Mendel genetiğinde olmayan bir şeydir. Niye? Çünkü Mendel diyor ki canlıda bulunan e, genlere göre faktör diyor o. E, faktörlere göre fenotip ortaya çıkar. Üç, bir canlıda gözlenebilen tüm özelliklerin oluşumunu sağlayan kalıtım birimleri aynı kromozom üzerinde yer alır. Bu da Mendel genetiğinde yoktur. Neden? Çünkü bu da bağlı genleri bize ifade eder. Dolayısıyla aslında iki ve üç yanlış olduğu için değil ama Mendel genetiğinin içerisinde olmadığından dolayı cevabımız Denizli olmuş oluyor. Başarılar.